Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfak tasarımı yapacağım. Ben AutoCAD'de çizdim. Zaten şöyle bir başlangıç olarak modellerim de hazır. AutoCAD dosyam hazır. Ve bu video bittiğinde, bu serimiz bittiğinde hem modelleri hem de AutoCAD dosyasını sitemde sizinle paylaşacağım. Çünkü yorumlarda çok geliyor bu. Şöyle bir bakalım. Şöyle oturum yapmıştım. Bir tezgah orta <clears throat> ve burada da bir tezgahımız olacak. Şurada bir sert zemin, şuradan da dışarıyı gördüğümüzde bir hani yeşil alan tarzı bir alan bıraktım. Boş görünmesin diye. Büyük bir mutfak. Şöyle şunu silip kaydedip ve Max'imizi alalım. Import yapalım hemen. <clears throat> Nerede bizim? <clears throat> Burada mutfak tasarımı 2 dersimiz. Santimetre olarak ayarladım ve geldi. Şimdi şöyle duvarımızı hemen kaldıralım. 3 metre. Şöyle materyalimizi de açalım önce. Şunlara bir hepsini aynı materyali atayalım. Siyah olmasındansa görelim böyle bir. Şurada bir sert zeminimiz var demiştik. Bunu da bir -10 yapıyorum. Burada bir yeşil alan yapacağım. Burası da -10, tamam. Ve bir de zeminimiz var. Ve burası da -10. <clears throat> Bu şekilde gayet iyi oldu. Şimdi bunu hemen duvarımızı editable poly yapıyorum. Şöyle. Sonra poligon tutup şu kapımın slice plane'le 2.20'den kesiyorum ve slice diyorum. Sonra alt tuşuma basarak gördüğünüz gibi sadece üst kısım kaldı ve burada da bir iç diyerek birleştirdim. Sonra gelelim cam kısmımıza. Cam kısmımızda şöyle yapacağım, daha doğrusu pencere kısmımızda. Direkt boydan boya yapacağım. Şu şekilde çektim. <clears throat> Böyle ikiye bölsek yeterlidir. Bunu bu şekilde yerleştirdim.
Bu ölçüleri benim için idealdir. Şunları 4'e indireyim. Şunu 1'e indireyim. Tamam. Şunu da 0.5 yapalım. Bu penceremizin özellikleri. Şimdi bu penceremizin materyallerini belirleyelim. Diğer derslerde de göstermişimdir. Yine anlatayım bunu. Penceremizde bir multisub obje ile, yani pencerelerimizi pencere, diğer bu et kısımlarını siyah ya da antrasit rengimiz ne olursa o şekilde yapacağız. Şöyle geldim, tıkladım kutucuğa, pardon, şurada korona materyale tıkladım. Materyalim bir açılsın. Ve burada multisub obje diyoruz. Gelen pencereye OK diyoruz herhangi bir değişiklik yapmadan. Sonra gelelim hemen burada korona materyalimizi açalım. Hazır kütüphanemizi. Şurada pencere camı alalım. Burada da Wals'tan şu düz siyahı alalım. Bunları tutup çektik. Ve cam materyalini 3'e, diğer bu plastiği ise 1, 2, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi böyle bir materyalimiz oluştu şu an. Şimdi geldik, penceremize tıkladık ve atadığımızda gördüğünüz gibi direkt geldi. Yani gayet basit. Okey, bunu yaptık. Şimdi şuradakilere bir renk verelim. Yani materyallerimizi atalım. Burada sert zemin demiştik. Ne yapabiliriz burada? Yani şunu tuttum çektim taş için. Burada da toprağı tutup çektim. Gelsin. Çok güzel. Şimdi toprak materyalimizi atayalım. Şöyle hemen UVW map şekilde scale'ini düzelttim. Ve geldik burada taşa. Buna da aynı şekilde UVW map'i atadım. Box'a geldim. Bir kere tıkladım UVW map'i ve box'ta küçültüyorum şu an.
Okey. Yani bu boyutlar benim için idealdir. Bir kere daha bastım, komuttan çıktım. Okey, materyalimizi atadık. Şimdi zeminimizi yapalım. Zeminimize biz extrude vermiştik ama bunu iptal ediyoruz. Zaten Editable Spline olarak geldiği için direkt listeden floor generator kullanarak seramik yapıyorum bunu. 120'ye 60. Şunu kapatıyorum. Şunu da kapattım. Yüksekliğini de 0'a yapıyorum. Ve derz boşluğunu da 0.5 yapıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. İstersen bunu şöyle 50'lik yapıp şaşırtmalı da dizebilirim. Ama ben bunda düz yapacağım. Bu şekilde düz. Ondan sonra tekrardan Corona materyalimi açıyorum. Seramik. Buradan çok parlak olmayan bir seramiği tutup çekiyorum buraya. Ve materyal kısmını tıklıyorum. Buraya ben bitmap atayacağım. Yani seramiğimi atayacağım buraya. Burada indirmiştim daha önce. Aynı bu dosyayı sizinle de paylaşacağım zaten. Şu şekilde tıkladık ve geldi. Gördüğünüz gibi. Bunun materyaliyle bir oynarım sonra. Şu an bir kalsın. <clears throat> Ondan sonra tavanımıza geçelim. Böyle ilk derste bir kabaca çıkaralım. İkinci derste de modelleri atmaya da başlarız. Şöyle 20 santim yüksekliğinde bir tavan yaptım. Yani bu 20 santim bizim için şu an önemli değil. Ben buna çünkü bir havuz yapacağım. Bu da 80 santim gelecek. Bunu şuradan daha güzel bir şekilde görebilirim. 80, hatta 100 yapalım bunu. Okeyledik. Şimdi <clears throat> bunu içe doğru eksi 19, 20 yapmıştım zaten. Tam sınırda bırakıyorum. Sonra şu köşelere tıklayıp slice plane'i alıp tam gelip bu köşeden tuttuktan sonra 1 santim yukarıya Kesiyorum ve yan görünüşüne geçip alta basarak iptal ettim ve sadece alt kısımlar kaldı gördüğünüz gibi. Ve extrude yapıyorum. Bunlara da extrude kaç vereceğim? 9 vereceğim. Bu şekilde daha iyi görüyoruz. OK dedim. Sonra bir daha extrude veriyorum ve bu sefer de 1 veriyorum. Şimdi şuraları tutacağız. Şöyle bir F4'e basayım, göreyim köşeleri. Döndüm tam tersine şimdi. Kontrole basarak çoklu tıkladım. Hepsini kontrolümü ediyorum. Ve extrude diyorum. Burada da 8 santim yeterli bizim için. Okey. Şöyle materyalimizi açalım. Şu biraz önce verdiğimiz griyi beyaza çevirelim. İlk materyal atadığımızı şu şekilde bir F4'ümüzü de kapatalım ve görelim. Gördüğünüz gibi şu an kabaca bitirdik. Yani genel olarak materyallerimizi attık, seramiğimizi belirledik, penceremizi belirledik, kapı yerimizi belirledik. Tavanımızı yaptık, tavanımızdaki havuzu yaptık. Şöyle baktığımızda evet şöyle kaba bir şekilde modellemiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki derste hazır modelleri atmaya başlarız. Tek tek materyallerini çekeriz, yerleşimini yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınızı ve yorumlarda yazabilirsiniz. Lütfen abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bir de sonraki ders görüşmek üzere.